Acıbadem Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü olarak amacımız en güncel teorik ve pratik bilgilerle donanımlı fizyoterapistler yetiştirmektir. Peki fizyoterapist kimdir? Sağlıklı kişilerin hareket kabiliyetlerini arttırmak, fiziksel aktivitelerini arttırmak için mesleğine özgü değerlendirme yöntemlerini kullanarak onları tedavi programlarını, protokollerini uygulayan kişidir. Hastalıklı kişilerde ise uzman hekimin teşhisine ve yönlendirmesine bağlı olarak yine mesleğiyle ilgili mesleğine özgü değerlendirme yöntemlerini kullanıp dünyaca ünlü fizyoterapistler tarafından geliştirilmiş tedavi yöntemlerini, protokollerini uygulayan, planlayan kişidir. Acıbadem Üniversitesi'nin diğer fizyoterapi bölümlerinden en büyük farkı klinik stajlara önem vermesidir. Özellikle Acıbadem Sağlık Grubu'nda bulunan hastanelerle, diğer devlet hastaneleriyle, sağlık merkezleri, spor sağlığı merkezleri ve çocuk merkezleriyle yaptığımız anlaşmalarla öğrencilerimizi daha fazla klinik staja gönderebilmekteyiz. Özellikle klinisyen olan hocalarımızın katkısıyla daha çok pratik uygulamalara önem vermekteyiz. Çünkü fizyoterapi pratik ve klinik bir bölümdür. Bir hoca ne kadar çok hasta almış ve klinik olarak o hastalıklarla uğraşmışsa çok daha fazla öğrencilerine bilgi verebilmektedir. Bu yüzden özellikle hocalarımızın klinisyen kökenli akademisyen olmasını tercih etmekteyiz. Bir başka farkımız ise pratik salonlarımızın çok fazla olması. Özellikle dünyaca ünlü CASE laboratuvarına sahip olmamız, pratik fizik tedavi salonlarına sahip olmamız öğrencilerimiz pratik derslerinde çok rahatlıkla derslerine devam edebilmelerini sağlamaktadır. Bölüm öğrencilerinden yoğun eğitim programına katılımının yanı sıra fiziksel ve kültürel olarak aktif, hoşgörülü, güler yüzlü, insan haklarına saygılı, ekip çalışmasına yatkın kişiler olmalarını bekler. Günümüzde sağlık bilimindeki ilerlemeler sayesinde yaşam süresi çok artmaktadır. Yaşam süresinin artması yaşam kalitesi kavramını da ortaya çıkarmaktadır. Fizyoterapistlerin en büyük görevi kişilerin yaşam kalitesini arttırmaktır. Fizyoterapistlerin çalışma alanları çok çeşitlidir. Devlet hastanelerinde, özel hastanelerde, üniversite hastanelerinde, toplum sağlığı merkezlerinde, huzur evlerinde, spor bilimlerinde ve kendisine ihtiyacı olan birçok merkezde çalışabilmektedir. Fizyoterapi tıbbın birçok alanıyla iç içe olduğundan dolayı nöroloji, beyin cerrahisi, genel cerrahi, el cerrahisi, kadın doğum hastalıkları, çocuk hastalıkları, göğüs hastalıkları, ortopedi gibi birçok bölümde iç içe çalışabilmektedir. Bölümümüzü tercih eden öğrenciler güzel ve çağdaş bir üniversite ortamında kaliteli, öğrenci odaklı, evrensel bir eğitim programıyla karşılaşacaklardır.